TercihTur ailesi olarak sağlığınızı önemsiyor, tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Ülkemizi ve dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüse karşı tedbirlerin en üst seviyeye çıkarıldığı bu dönemde TercihTur olarak üzerimize düşen görevleri eksiksiz yerine getiriyor, iş ortaklarımızı ve çalışanlarımızın sağlığını en iyi şekilde korumak adına gerekli tüm tedbirleri alıyoruz. Maskesiz servis girişlerimizin kısıtlandığı araçlarımız, yönetmeliklere uygun periyodik olarak dezenfekte edilip, araçlarımıza yerleştirilen el dezenfektanları ve sosyal mesafe uygulamalarımızla sizlere ve çalışanlarımıza sağlıklı bir yolculuk sunmaktayız. Firma içi tüm tedbirlerimizi iş sağlığı güvenliği ekibi ve iş yeri hekimlerimizle sağlıyor, tüm servis şoförlerimiz ve takım arkadaşlarımızı günlük olarak kontrolden geçirip sağlık durumlarıyla ilgili raporluyoruz. İşimizi şansa bırakmıyor, sorunu kökünden çözüyoruz. TercihTur, ulaşımda doğru tercih.